Kanser hastasında e, psikolojik destek elbette ki çok önemli. Artık tıp dünyasında da bu tarzda mutlaka e, hastaları yönlendiriyor. Burada moral yüksek ise hasta kanseri çabuk yener diye bir yaygın inanış vardır halk arasında. Bu doğru mudur? Moral mi önemlidir yoksa duygular mı önemlidir kişinin?
Hı hı. E, doğru bir noktaya aslında geldiniz. Bu çok e, yanlış anlaşılan, toplumda da gerçekten çok kişiyi zorlayan, hastalığındaki duyguyu yaşamasını engelleyen bir süreç. Hani herkes kanser hastasına şey der yakınları, aman moralini yüksek tut, bu çok daha rahat geçecek. Oysa ki kişinin duygularını ifade etmesine izin verilmesi, üzgünse üzgün olduğunun e, anlayışla karşılanması. Çünkü neticesinde bu e, hafif bir hastalık değil. Tabii ki kişinin morali düşük olacak, birazcık e, üzüntülü olacak. Kişi kendisiyle ilgili böyle zor bir süreçten geçiyor. E, moralin yüksek olması her zaman desteklenen bir şey. Ancak duyguların ifadesi, üzülüyorsa üzüldüğünü gösterebilmesi, öfkeleniyorsa öfkesini yaşayabilmesi ya da e, kızıyorsa bu kızgınlığı dil, dile getirmesi de e, hastalığın tamamıyla duygusal yönden de e, sağlıklı yaşayabilmesi için önemli bir süreç. E, o yüzden hasta yakınlarına belki buradan şunu söylemek gerekiyor. E, kanser hastası olan yakınınıza her zaman için moralini yüksek tut ya da moralin yüksek olsun, aman e, hastalığın ilerler gibi telkinlerde bulunmasınlar. Bu sefer iki türlü bir rol oynama başlıyor. Kişi güçlü görünmeye çalışıyor ve duygularını yaşayamadığı zaman depresyona giriyor, yoğun bir yalnızlık duygusu yaşıyor. E, neticesinde bizim işimiz daha çok zorlaşıyor ekibe ve tedaviye uyumu ile ilgili.
Evet.